Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün
Merhaba.
bizim birinci yıl dönümümüz. O yüzden beraber böyle bir yere geldik. Burası böyle bir Hanok evi tarzı bir yer. Burada beraber böyle parfüm yapıyoruz. Böyle bir date ile başlamak istedik güne. Beraber parfüm yaptık, hemen gösteriyorum. Buradan böyle kokular seçtik. Deniz'in seçtiği kokular bunlar. Gösterebilir misin? 보여줄 수 있어? 자기가 골랐던 거. Bergamot seçti. Sonra ne o? Deniz'in seçtiği kokular bu. Sonra Black Currant, Sage diye bir koku. Deniz kokusu seçti. Böyle Sea Sand, Iris diye bir koku. Bir de Moss. Hoş bir koku oldu onun seçtiği. Şimdi benim seçtiklerim de biraz daha böyle Green Tea, Rosewood, Fresh ya. Biraz daha ben hem deniz kokusu hem de çilekli kokuları sevdiğim için hazır böyle bahar ayı geldiğinden dolayı böyle bir koku seçtim. Şimdi buradan böyle 3 tane koku seçiyorsunuz. 2 koku buradan, 2 koku buradan, 2 koku da buradan. Sonra buradan böyle bunlar çıkıyor. Bunlar çıktıktan sonra üstüne de bu seçtiğimiz kokuları teker teker koyup seçiyoruz. Hangisini koymak istediğimiz. Sonra da işte buraya yazıyoruz. Ondan sonra çalışanlar bizim parfümümüzü böyle hazırlayacaklar. Bayağı tatlı bir date oluyor arkadaşlar. Tatlım benim. <laughs> Böyle koku seçiyoruz.
네, 저희 다음 거 설명
어,
아, 감사합니다.
도와드릴게요. 막대기 넓적한 부분으로 잘 저어주신 다음에 비커, 여기 병에다가 깔때기 꽂으셔가지고 섞으신 향유 부어주시고 난 다음에 다시 불러주시면 됩니다.
<laughs> Ben şu an odaklanamadım.
여기다 이제 향을 만들 건데
Dedim sen dinle, bana anlatırsın.
여기 있는 그램 한 번 넣을 때마다 여기 맞춰서 넣으면 돼.
Şimdi
그래서 이렇게 들어갔지. 들어갔을 때 리셋하고
그 숫자에 맞추고
또 얘도 이 정도 넣은 다음에 또 리셋하고.
buradaki yazan miktarlara göre böyle gramını ayarlayacakmışız arkadaşlar.
한번 껐다 나갔으면
Hadi deneyelim.
해볼까?
한번 자기 해봐요.
이제 보가 뭐?
Hadi bakalım Deniz denesin bakalım nasıl yapacak. 아, 많이 넣어야 돼.
많이 넣어야 되는데?
맞아, 향수로 만들어야 되니까. 오. 오. 164. Biraz daha. 오, 넘었어.
됐어.
됐어. 그리고 리셋하면 돼? 50, 55, 76.
됐어. 딱이야. Tam koydum. Evet, bu şekilde böyle hazırlıyoruz beraber. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Gerçekten çok eğlenceli. Eğer Kore'ye gelirseniz bu aktiviteyi kesinlikle yapmanızı öneririm arkadaşlar. Çok az kaldı. 1.52. Sea Sand 2.28. 어떡해. 처음부터.
세이지랑 나 시센트는 둘 중 하나거든.
진짜? 어떡해.
잘 해줄 수도 있고 안 해줄 수도 있고. 아프리.
응?
아프리.
응?
그렇지. 오, 딱 맞았어.
예!
냄새 좋겠다. 저으세요. 안쪽에 쇠젓가락 하나 있어요.
<laughs> Seninki daha güzel.
Seninki daha güzel.
Benimki çiçek kokuyor, deniz kokuyor. Güzel kokuyor ama seninki de çok güzel kokuyor. Bakayım. Bence Deniz de güzel yapmış ya İkyon. Onunkini de beğendim. 이제 여기다가 넣어야 돼.
거기다 부으시면 돼요.
Şimdi buna böyle koyacakmışız.
어디죠? 그렇지.
Kendimi şu an kimyacı gibi hissediyorum.
제가 밑에다 놓고 부어요.
이렇게.
엎어지겠다.
응.
가슴 피고 영상은 이상하게 나와요.
맞아. Bitti. <laughs> Evet. Parfümlerimizi yaptık şimdi böyle. 그치?
좋은 냄새 난다.
Böyle yaz gibi kokuyor. Yaz gibi kokuyor.
Yaz gibi kokuyor.
여름 냄새나.
여름 냄새라. Çok güzel.
Eğlenceliydi.
Eğlenceliydi.
Evet, eğlenceliydi.
Eğlenceliydi.
Sen de ben de koklamayı seviyoruz.
Çok seviyorum.
Evet, koklamayı seviyoruz. 우리 냄새 맡는 거 좋아하잖아.
Çok kokuyor.
<laughs> Çok kokuyor. <laughs> Çok kokuyor ne? Çok güzel kokuyor.
Çok güzel kokuyor.
Aşk. 자.
맛집이네. 아, 저기, 아, 근데 그거 먹고 가면 좀 밥 못 먹겠구나.
Arkadaşlar bakın. Benim parfümüm böyle oldu. İsmini de ben Flows koydum. Hem flower'dan hem sea'den gelen böyle iki ismi birleştirdim. Benim parfümün ismi böyle Flows oldu. <laughs> Yanlış yazmış. <laughs> Deniz yazacaklarına Beniz yazmışlar. <laughs>
어허. Beniz?
Fail. Deniz, Beniz. Olsun, bu da böyle olmuş oldu. <laughs> Beniz. Ben Deniz. <laughs> Ben Deniz.
Ben Deniz.
<laughs> Benimki de böyle Flows oldu. Şimdi de bunu böyle koyacağım. Ve bitiyor. Biz geçenlerde böyle yoldan geçerken bu kafeyi görmüştük. Böyle çok minik, tatlı bir kafe burası. Ve buraya gelmek istemiştik. Böyle tatlı da bir koltuğu var. O yüzden ve sadece biz varız burada. Şimdi böyle minnoş bir yere geldik. Saat 4.30 gibi de beraber stüdyoda fotoğraf çektireceğiz. O yüzden o zamana kadar böyle beraber böyle biraz kahve falan içeceğiz.
말고 오라고.
맛있겠다.
안 늦지 말고 빨리 가야지.
맛있겠다.
맛있겠다. Kapadokya balonu aşkım.
카파도키아.
Evet. Bir gün mutlaka İkyon'u götürmek istiyorum Kapadokya'ya. Böyle tatlış bir kafe. Böyle oturuyoruz burada. Minnak. <laughs> Çok tatlı. Aa, buranın böyle waffle'ı ünlüymüş. O yüzden ben de böyle, ben soğuk içmeyi seviyorum. Beraber bir de çay içelim diye böyle bir çay sipariş etti. Ben de kakao latte.
와.
Teşekkürler.
이거 뜨거우니까 손잡이 잡아요. 짠. <laughs> 아기 세네. 추가로 먹을 거야? 줄 거야? 어때? 행복하지? 다 줄 거야.
Evet, beraber böyle stüdyoya geldik şimdi.
나 대박이네.
Burada böyle beraber fotoğraf çekileceğiz.
아니, 여기 밑에 있어요. 검은색 아니면 이거?
Let's go. 검정색.
검은색? 아니면 이거 치워주세요.
어? 아니면 이거?
네.
네. 얼마?
갈게. 간다.
편집하거나 다른 게
오하.
잘 나오지?
잘 나온다.
Evet, şimdi stüdyoda çekimimiz bitti. Gerçekten aşırı eğlenceli oldu. Tüm fotoğrafları çektik. Şimdi buradan beraber fotoğrafları seçeceğiz. Sonra bize iki tanesini edit yapacak fotoğrafçı. Geri kalanını da büyük ihtimal bize hepsini gönderecek edit olmayan şekilde. Kore'de bu şekilde date yapılıyor arkadaşlar. Yani biz böyle birinci yılımızı bu şekilde geçirmek istedik. Çok tatlıdır. Ben çünkü böyle zaten hep bir hayalimdi. Hani böyle bir sevgilim olduğunda böyle işte yıl dönümünde beraber stüdyoya gidip fotoğraf çeksek falan. Yani şu an gerçekten manifestler gerçek oluyor. Aşırı mutluyum. <laughs>
네, 앉으시겠어요?
Oturun dedi.
어, 우리 이거 리뷰 이벤트 하자.
Oturalım. 좋아.
폴라로이드 프레임 하나 주신.
아, 그래?
어.
Şimdi seçmeye çalışacağız aralarından bakalım. Güzel fotoğraflar çıkacak mı? <laughs> Ay bu da çok iyi çıkmış. <gasps> Bayıldım. Çok iyi.
근데 구도는 진짜 마음에 드는데.
좋지. Evet, biz bu fotoğraflar arasında kaldık ama şunu seçeceğiz sanırım. Edit yapılması için. Bir de bunu. <laughs> Tatlış oldu.
Sevdim. 이걸로 할까? 알겠습니다. 그 카톡으로 아버님 남겨드렸으니까 내일 좀 미리 가서 체크인하고 같이 식사하세요.
집은 너희만 알고 있어. 아니, 고모나 말하지 말라는 거야.
네, 네.
Gösterelim. Biri böyle görünüyor. Böyle çok tatlış oldu. Diğerini de böyle yakın profilden çektik.
Oha.
Oha! Ay çok tatlı oldu. Ama bize bakın. Çok tatlı değil miyiz? Delirdim. Çok güzel görünüyor. Bayıldım. Çok güzel.
잘 나왔다.
너무 잘 나왔어.
나 이거 너무 마음에 드는데.
그치? 너무 마음에 들어. <laughs> Çok sevdim ben de. Harika. Şimdi artık büfeye gidiyoruz. Yemek yiyeceğiz. Yemek.
Yemek.
Acıktık. Biz şimdi fotoğrafları aldık. Burada Seul'de ünlü bir otel var. Banyan Tree diye. Şimdi oradaki büfeye yemeğe geldik. Huh. Hava soğuk.
안녕하세요.
Hava soğuk, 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 soğuk. Oh. 아, 여기서 들어가는 거야? Teşekkür ederim. Gelelim bakalım. Gerçekten büfeyi merak ediyorum çünkü bakın burada böyle çilek büfesi var. Bu çilek büfeleri Kore'de bu aralar çok popüler. O yüzden bunun için geldik. Merak ediyorum bakalım.
칠레.
Arkadaşlar şu an gerçekten cennetteyim galiba. Çünkü şunlara bakar mısınız? Ay teşekkür ediyorum. <laughs> Bu bahsettiğim böyle çilek büfesi diye geçiyor. Şurada şöyle hemen yapalım. Çilek büfesi burası. Her şey çilekli. Kafayı yiyeceğim. Bütün dessertler çilek. Çilekli içecek. Bir sürü çok güzel yiyecekler var. Çok lezzetli. Aşkım teşekkür ederim.
Rica ederim.
<laughs> Afiyet olsun. Ben şimdi müsaadenizle bunlara yumulacağım. Çünkü inanılmaz lezzetli görünüyor gerçekten. Ben sabaha kadar buradayım arkadaşlar. Aşkım çok lezzetli görünüyor. Normal bayağı. Diyet falan bugün iptal. Zaten ben son bir haftadır bunun için spor yapıyorum. İyice kilo verdim. Şimdi yiyeceğim. Sonra geri spor yapacağım. Afiyet olsun.
나
Hadi yiyelim. Çok lezzetli.
자기 태국 사람이 먹을 거야.
Tamam.
전에 먹었던 것 같아.
Arkadaşlar ben bunu şimdi ham yapacağım. Çilekli her şeye bayılıyorum. Aşığım. Aşkım 너무 맛있다.
너무 맛있다.
나 밥을 좋아하네. <laughs> Ben şu an cennetteyim.
잘 맞게
Cennet. Cennet. 천국. Cennet.
Cennet.
Cennetteyim. 나 지금 천국이야. Cennetteyim.
Cennet.
Çilek cenneti. Buradan 5 kilo alıp çıkıyorum bugün. <laughs> Arkadaşlar gerçekten çok fenayım. Bakın. <laughs> Yeni bir çilek bebek doğuyor şimdi. Çünkü gerçekten şurayı yedik, süpürdük, bitirdik. Hatta iki ön yani o kadar fazla ki ben artık böyle dayanamıyorum. Ama kendisi orada yine böyle yemekler almaya gitti. <laughs> Çok gerçekten kocaman bir midesi var. Bazen gerçekten çok şaşırıyorum. Şimdi yine böyle ramen yiyecek ama gerçekten fena fena şişti şu an. Ama oradaki böyle çilekli tatları yine böyle bir yesim var. Yesem mi acaba? Geliyor. Aşkım. <laughs> Ne aldın? Pizza.
Pizza.
O ne? Ramen mi? Ramen.
Ramen.
Ramen. Tea time. Çok mutluyum.
이거 진짜 맛있어.
진짜?
나 너무 많이 먹는다, 저는.